Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Megane'ımın e, amblemi düşmüştü. Onun etiketlerini, yani yapışkanlarını çıkartacağız. E, ve yeniden e, Megane yazısını yapacağım dostlar. Nasıl yaptığımı anlattım size. Kullandığım ürünü de gösterdim. E, kanalı takip ederseniz sevinirim. Bu küçük kanalıma destek olursanız. Haydi videoya geçelim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, Megane amblemimiz düşmüştü. Bu yapışkanları çıkartacağız. Hem kaportadaki performansına bakacağız, hem de plastik aksamdaki performansına bakacağız arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz Burtech markasının, Alman markası yanılmıyorsam, e, etiket sökücü ürünü dostlar. Arkada yeterli ambalaj e, açıklaması var. E, sprey formunda. E, bu kart gibi bir e, malzeme kullanacağım sökerken. Bunların orijinalleri de var. Onlarla yaparsanız daha düzgün olur. Şimdi ürünü güzelce çalkaladıktan sonra sıkıyoruz dostlar ve bir müddet bekliyoruz. Biraz orayı çözsün diye. Alta böyle bezi de koydum aşağıya akmasın diye altları siliyorum. Kaportaya herhangi bir zararı yok. Bu işlemi tek seferde olmuyor tabi. beş altı tekrar yapabilirsiniz. Ürünün şeyine göre değişiyor. Yapışkanın kuvvetine göre değişiyor. Kartla gördüğünüz gibi çok bastırmadan ufak hareketlerle işlemi yapıyoruz dostlar. Ben bunları tabi sökerken tüm işlemi yapmadım. Yani yine mantığını gösteriyorum size burada. Gördüğünüz gibi hemen ayrıldı orada M harfimiz. Bu spreyleme işlemini yanılmıyorsam üç dört kere yaptım herhalde. Belki beş de olabilir. Çünkü tek seferde çıkmıyor. İnatçı bir e, lekeydi bu. Orijinal arabanın orijinalinden olduğu için kolay kolay e, ayrılmadı. Ama plastikteki etiketlerde öyle olmadı. Gayet rahat bir şekilde çıkarttım. Onları da göstereceğim şimdi. Bu kullandığım kartın yerine bunların orijinalleri var. Onlarla yaparsanız daha rahat da olabilir. Ben bu kullanmadım. Atıl durumda olan kartı değerlendirmek istediğim için bununla yaptım. Şimdi silelim şöyle bir. Bakın gördüğünüz gibi hafif hafif azalma var. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki rüzgarlığımızdaki yapışkan lekesi var. Cama gelmesin diye alta bez tutuyorum.
Yine bir müddet bekleyecek. Hemen silmeyin. Bir müddet bekledikten sonra e, kazımaya başlayacağız. Bakın şimdi kazımaya başlıyorum burada. Gördüğünüz gibi hemen çıkıyor. Bu lekeler çok eski lekeler. Yani üstündeki lekeyi çok rahat çıkartıyoruz ama alta işlemiş olabiliyor. Bu yapışkanları sökerken arabada ne kadar kaldığı da önemli. Bakın gördüğünüz gibi plastikte çok rahat bir şekilde işlemi halledebiliyorsunuz. Buradaki işte yapışkanın inatçılığı çok önemli. Ama iki şey yerde de gayet güzel performansını gösterdi bence. Yine bakın bu rüzgarlığımın bir yerinde daha var. Orada yapışkan artık plastiğe zarar vermiş. Plastiği öyle kalıplaştırmış. Onu mesela çıkartamadık hiçbir şekilde. Ee, ben her açıdan doğru bir şekilde size göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bakın yansımada o artık şeyde yani öyle bir ele gelmiyor. Or- orasını artık işlemiş. Gördüğünüz gibi bakın buradaki artık yapışkan ne olduysa oraları da deniyorum. Bakın buradaki gayet rahat bir şekilde çıktı ama sağ taraftaki artık plastiğe zarar vermiş. Kesinlikle çıkmıyor yani. Kesinlikle o bölgeden alamadım onu. Şimdi gelelim Megane yazımıza. Megane yazımızı da yapıştıralım ve bugünkü operasyonu bitirelim dostlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Daha birçok ürün denemesi gelecek. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, keyifli sürüşler.